Bir hafta falan oldu. Poco X yedi Pro telefonunu aldım. Ee, ona geçtim. Ee, fakat e, dün bir güncelleme yapmıştım. Son güncelleme gelmişti. Gördüğünüz gibi iki nokta sıfır iki yüz dört nokta sıfır diye geçiyor. Fakat ondan sonra e, kapatma tuşuna bastığımda böyle bir ekran çıktı. Kapatmadı telefonu. Onun yerine Google Asistan'ı açıyor. Şimdi bunun sorunu biraz kurcaladıktan sonra çözdüm. Güncelleme ile birlikte kapatma şeklini değiştirmişler. Ee, ve Google Asistan'ı da kapatma tuşuna koymuşlar. Öncelikle burada e, Google Asistan'ı kapatacağım ben. Burada ekrandan ayarlar menüsüne giriyorsunuz. Ayarlar menüsünden aşağı indiğinizde ek ayarlar var. Ek ayarlardan sonra burada hareket kısa yolları. Hareket kısa yollarından en üstte dijital yardımcı başlat diyor arkadaşlar. Bu Google Asistan. Bunu bastığınızda Gemini diye çıkıyor ya. Onu kapatıyorsunuz. İşlem bu kadar. E, fakat e, işlem bu kadar diyoruz ama bu kez de kapatma tuşuna bastığınızda kapatma tuşu çalışmayacak. Yani basılı tuttuğunuzda kapatma tuşuna telefonu kapat e, işareti çıkmıyor ve telefonu kapatamıyorsunuz. Şimdi de telefonu nasıl kapatacağınızı göstereceğim size. Diyelim ki ayarlardan e, Google Asistan'ı kapattınız. Telefonunuzu kapatıp veya yeniden başlatmak istiyorsunuz. Üst ses tuşu ve kapatma tuşuna aynı anda bastığınızda bu şekilde e, işaret çıkıyor arkadaşlar. O şekilde kapatıp veya yeniden başlatabilirsiniz. Videonun sonunda da olsa bir düzeltme yapmak istiyorum arkadaşlar. E, isterseniz Google Asistan'ı kapatmaya da bilirsiniz. E, bu şekilde telefonunuz kapanabiliyor. Tabii biz bunu bir hata olarak algıladığımız için ilk başta arkadaşlar ben bunu videonun başına hata işte veya sorun olarak muhtemelen yazacağım. Google Asistan'ı kapatmak veya kapatmamak tamamen size kalmış, sizin tercihiniz. Videom bu kadar arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Abone olup zile tıklayarak tüm yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.